Pankreas kanseri tedavisi gören Tanyeli sağlık durumu hakkında sevenlerine bilgi verdi. Tanyeli 2-3 gün zordu. Bugün toparlandım, saçlarımı Rapunzel gibi uzattım. Size saygısızlık olmasın diye uygulama kullanıyorum dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bir süre önce pankreas kanserine yakalandığı ortaya çıkan Tanyeli sosyal medya hesabından hasta yatağında çektirdiği videoyu paylaşarak sağlık durumu hakkında bilgi verdi. Sevenlerini bilgilendirdi. Tanyeli 2-3 gün zordu. Bugün toparlandım. Saçlarımı Rapunzel gibi uzattım. Size saygısızlık olmasın diye uygulama kullanıyorum dedi. Seneler önce Türkiye'den Avustralya'ya taşınan oryantal Tanyeli pankreas kanserine yakalandı. Kısa süre içerisinde tedavisine başlanan Tanyeli özel bir hastaneye yatırıldı. Hasta yatağından video paylaşan Tanyeli sağlık durumu hakkında bilgi verdi. Instagram hesabından yatağından çektiği videoyu paylaşarak sevenlerine seslenen 52 yaşındaki Tanyeli 2 gün önce çıkacaktım ama sevgili hocam iyi beslenemediğimi söyledi. Bugün son serumumu alıyorum. 2-3 gün zordu. Toparlandım. Saçlarımı Rapunzel gibi uzattım. Size saygısızlık olmasın diye uygulama kullanıyorum. Saçlar önemli değil, önemli olan sağlık. 2 gündür size dönemedim. Kafamı kaldıramadım, çok zordu dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.